Hem amacı hem de sonucuyla örnek bir futbol müsabakası getireceğiz şimdi de ekranlarınıza. Ankara'nın önde gelen 14 firmasının katıldığı Ankara Sanayi Devleri Futbol Turnuvası final maçında dostluk rüzgarları esti. Turnuvanın amacı ise Şehitler Diyarı Kars Sarıkamış'taki okullara ve o okullarda okuyan öğrencilere destek olmaktı.
Yeşil sahada kıran kırana bir mücadele, zorlu bir rekabet vardı. Ankara'nın sanayi devleri bir kez daha yeşil sahada buluştu. Bu yıl ikincisi düzenlenen futbol turnuvasına Termikel ve Elektromed'in de aralarında bulunduğu 14 firma katıldı. Finale kalan Elektromed ve TEPE İnşaat galibiyet için ter döktü. Ancak futbol işin görünen yüzüydü.
14 tane sanayi kuruluşu da birbirinden kıymetli kuruluşlar. Hepsi aynı niyetlerle bir hayır için bu işi yapıyorlar.
Turnuvanın asıl amacı çözüm süreciyle birlikte yeniden hayat bulan Doğu Anadolu'da Şehitler Diyarı Kars Sarıkamış'taki okullara ve o okullarda okuyan öğrencilere destek olmaktı. Nitekim belirlenen 3 okulun tadilatı yapıldı, öğrencilerin ihtiyaçları karşılandı.
Sarıkamış bölgesindeki eğitim faaliyetlerinin, okulların iyileştirilmesi, oradaki talebelere maddi manevi destek olmak bakımından bir faaliyet yaptık. Sarıkamış'taki vatandaşlarımızla, çocuklarımızla kaynaştık. Oraya temsilcilerimizi gönderdik. Sonra Sarıkamış'tan çocuklar buraya geldiler, fabrikayı gezdiler. O bakımdan gayet faydalı oldu.
Kars dönüşü okul müdürü biz gittikten sonra öğrencilere demiş ki bu abileriniz hakkında bugünkü yaşadıklarınızı bir resme döker misiniz demiş. Onlar bizim için resimler yapmışlar. O resimleri aldığımızda havaalanındaydık, dönüş yolundaydık. İnanın 11 firmanın temsilcisi ağlamamak için herkes havalanında bir taraflara kaçtı. Hala konuşurken tüylerim diken diken oluyor.
Bu tamamen bir sosyal sorumluluk projesi aslında. Bunu yarış olarak görmüyoruz. Tamamen keyif alıyoruz. Ve 14 grubun katkılarıyla, yani şirketlerin katkılarıyla Sarıkamış'ta öğrencilerimizi giydirdik. Bazı okulların boyamasıyla ilgilendik. Ve birçok öğrencinin ihtiyaçlarını adım adım da yerine getirmek için takip ediyoruz.
Niyet güzel olunca galip de mağlup da aranmadı. Turnuvaya katılan firmaların yetkililerine plaket verildi.
Turnuvamızın diğer şampiyonu diyeceğim. Çocuklar hak etti. Elektromed firması yetkilisi Mustafa Bey'i çağırıyorum. Buyurun efendim.
Bilkim en başta sarmıştık, en sona geldi.
Takımlardan TEPE İnşaat birincilik, Elektromed ise ikincilik kupasını kaldırdı.
Ve böylelikle Kanal A Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bültenimizi burada sonlandırıyoruz. Mutlu bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.